Arkadaşlar, bugün Geometry 5 oynuyoruz. Klasik oynayacağız yine. Normal. Level 4 başla.
Her zaman böyleydi.
Bu arada oradaki koyu mavi uçak benim. Onu da söyleyeyim.
Edecek bir insan değilim. Bu cümleyi bir kere söyledim. Yani ben dedim bugün dedim gerçekten dedim o enerjiyi hissettim dedim.
Oyun çok zor ve az önceki yeri fark etmediğim için öldüm.
Zaman zaman belki sen de ben de hissedebilirsin. Ya bu biraz insanın kendisiyle de alakalı bir şey. Yani ben o gün belki oyun kaybetmişimdir. O anda suratta bir ifade görmüşümdür. Karşımdaki insanın üzülmediğini hissetmişimdir. Ve böyle bir belki de haksızlık etmişimdir. Yani bilemem bunu ama ben karpuz gibi bir insanım. Yani
Ben yine neden kötü oynuyorum ki? Orayı geçiyordum ben normalde.
beslediği beni çok fazla ilgilendirmiyor ama şimdi siz özellikle şimdi İsmail kendi dünyasında yaşayan bir çocuk. Kendine yapmış güzel olarak. Benle de çok fazla iletişim kurmuyor. İşte Sema yemeği yaptığı için
Arkadaşlar hep ölüyorum nedense.
sofrada olmasını istiyor. Ben de zaman zaman o sofraya oturmak istemediğim oldu. Çünkü
Ve bu arada kanalıma abone olup like atıp yorum yapıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Çok alçakta gidici yoldan öyle dikene çarpacağım belliydi bu arada.
yani ben de o şu an
Ben de ondan endişe ediyordum.
niye? Çünkü iletişim kurmuyoruz birbirimizle. Kendi yakınlarıyla konuşuyor, ben kendi yakınlarımla konuşuyorum. Ve hani dediğim gibi birbirimizin sınırlarına, birbirimizin alanına girmediğimiz müddetçe bence konuşmasak da yarışabiliriz ya. Yani yarışabiliriz. Yani İsmail beni rahatsız etmiyor. Ha. Zaman zaman mesela
Arkadaşlar hep oradaki dikende ölüyorum ben çoğunlukla.
bencillik
Ve bölümün %57'sini geçmişim.
bir şey. Yani bu senin bakış açınla alakalı bir şey. Ama bir insanın bencil
Arkadaşlar insan da oldu ölmez yani.
mesela İsmail'e defalarca
Neden bu kadar beceriksiz oynuyorum ki ben?
karşındaki insan belki sana yükselmez. Ben mesela İsmail'e defalarca tedirginsin seçmelerde. Best of'larda tedirginsin değil mi? Söylemişimdir. Biraz cesur ol. Sen İsmail Balabansın, şusun, busun. Çık ya. Elini koy masaya, vur. Çekinme. Çekingenlik var. Bu biraz kimisi buna korkaklık olarak değerlendiriyor. Ben de diyorum ki çekiniyorsun. Yani İsmail sonuçta ben İsmail korkak diyemem. Ama o anda sergilediği davranış bunu hissettirebilir çünkü onu hissettiriyor. Yani öyle bir şey var. Bugün Hikmet'in de dediği şey biraz buraya mı geliyor?
Arkadaşlar orası zor yani. Zor.
Atıyorsun, isabetli atıyorsun ama böyle isabetli attığın için de
Kolay ama gözüküyor ama ben zor yapıyorum.
ben diyor yumuşak atıyorum. Sert atınca da benim isabetim Kaçıyor diyor. Yani doğal olarak iki taraf da
Başladık.
suçlusun diyemem. O da kendi kendine İsmail de oyundan uğraşmış. Sen bana
10 denemeyi video bitiyor.
Motivasyonum bozuldu. O yüzden Best of'a çıkmak istemedim diyor mesela. Ne diyeceksin abi? Zaten 4 kişi var. Serhat abi çıkmak istiyor. Ben çıkmak istiyorum. Fikret çıkmak istiyor. Sonradan Efecan da geldi. Neden benim ismim söylenmiyor hiç? Ben de çıkmak istiyorum. Ben de hazırım dedi. Doğal olarak birdenbire Serhat abiyle konuştum. Ben orada zaten söyledim de eşime. Dedim abi bak dedim. Sen dedim hiç oynamadın. Oynamadığın için dedim. Best of dedim şu anda önemli bir yer. Yani geri dönüş yapmamız lazım. Hani bu bir risk. Yani iyi atacağına inanıyorsun.
Arkadaşlar oldu az yükselince ölünce ben de bu sefer biraz fazla yükseleyim dedim. Bu sefer de fazla yükseldiğim için öldüm.
İsmail çıkmak istemedi. Batuhan da hiç yok, söz konusu olmadı açıkçası. Sonradan Efecan geldi, dahil oldu.
Bu arada sesim garip geliyorsa bana garip geliyor.
Çıksın o zaman dedi.
Hastayım.
Doğru oldu. Yani bu tarz problemler zaten olacak. Yani ama bugünkü mağlubiyetimizin
Arkadaşlar fazla erken yükseldim ben.
bence değil. Karşı taraf bizden daha iyi.
Orada bu yüzden öldüm.
Teşekkür ederim. İsmail, yani bugün bir kere yanlış anlaşıldığını düşünüyor musun? Ya da yanlış anladığını düşünüyor musun? İstersen tersten gidelim.
Herkesin bir fikri var. Saygı duyuyorum. Başlarda herkesle çok iyiydim. Her şeyi de paylaşıyordum vesaire. Sonradan tabii günler geçtikçe insanların birbirine olan tahammülü azalabiliyor ya da işte konuşmaları kısıtlanabiliyor vesaire. Ben 60 gündür buradayım ve elimi taşın altına birçok yer.
Az önce de fazla yükseldim arkadaşlar.
Onun dışında Efe'nin söylediğine gelecek olursak, ben asla kimsenin burada ben kaybettim, onlar da kaybetsin modundansa sayı kaybeden insan ister istemez motivasyonu dağılır, işte ne bileyim kendi içine kapanır. Bunlar herkes yaşıyor bu sayı kaybettiği zaman. Ama ben sayı kaybettim diye takım kaybetsin, onlar kaybetsin böyle bir şeye niye gireyim? Ben kaybedeyim yeter ki takım kazansın. Şu anda bireysel de değiliz zaten. Dolayısıyla takım kazanırsa benim karnım doyacak. Takım
Az önce başka bir şeye odaklandım, bu yüzden öldüm.
yazmayacak. Takım kazanırsa kimse düelloya girmeyecek. Yani neden takımın kazanmasını ya da kişilerin kazanmasını istemiyor? Gerçekten burası çok komik. Benim aklımdan hayatta böyle bir şey geçmedi.
Arkadaşlar insan orada da ölmez yani.
Sonuçta herkesin bir fikri var. Saygı duyuyorum. Yapacak bir şey yok. Evet, ben kendi barakamı yaptım. Daha çok hani dışarıda da görüştüğüm, dışarıda anlaştığım Meryem'le daha çok vakit geçiriyorum. Ama onun dışında konuştuğum, samimi olduğum insanlar da var. Arkamdan konuşuyorlarsa gelsinler yüzüme de konuşsunlar. Varsa bir sıkıntıları ben çözülemeyecek birisi değilim. Anlayışsız birisi hiç değilim. Buraya kavga Gürültü yapmaya, polemik yapmaya gelmedim. Ben yarışmaya geldim buraya. Elimden geldiğince başarılı olduğum yerde bu
Yine fazla yükseldim arkadaşlar. Orası bana çok sıkıntı.
kendini bilmektir. Kötü olduğum yerde de arkadaşlar ben burada kötüyüm diyebiliyorum. Evet, bugün Hikmet geldi kötü attım dedi. Daha sert atabilirdim dedi. Yani kötü attım demedi. Yumuşak attım dedi. Bu şekilde hani kazanamazsın dedi. Olabilir. Ama benim atışım sert attığım zaman ben isabetli atamıyorum mesela. Herkesin bir atışı var. Mesela Yağmur sert attığı zaman daha isabetli atıyor. Ama ben o atışı yapamıyorum mesela. Best of'a geldiğimizde Adem'le Hikmet vardı. Dolayısıyla zaten ikisi net isimdi. Yanına
Yine fazla yükseldim arkadaşlar.
bir şey demedi. Ben de çıkmayacağım demedim. Sadece Serhat abinin 8'e gelmeden önce sürekli ben bu oyunda seçmeliydim, iyiydim. Atış yapmak istiyorum, oynamak istiyorum dediği için o zaman Serhat abi çıksın dedim ben. Hani bu atışta Serhat abinin yapabileceğini düşündüğüm için bunu söyledim ve karşı takımda keza bence kesinlikle benimle aynı fikirdedir. Kimse Serhat abiyi seçmedi.
Az önce fazla yükseldim, o yüzden öldüm arkadaşlar.
İkinci eşleşmede kesin seçerler Serhat abi ama bu atışta iyi olabileceğini düşündükleri için bence seçmediler. Ve Serhat abi dışarıda kaldı. Ve Serhat
Az önce de fazla alçaktan gittiğim için öldüm.
abi
Çok öldüm ben
ben burada ateşim sayılmam.
bu neydi ya? Saymıyorum ben bunu.
Hikmet 3 gün önce burada baksınlar istatistiklere. Benim elimi taşın altına en çok koyanlardan birisi benim. Kaybettiğimizi
Arkadaşlar az önce nasıl öldüysem ben.
kaç kez daha çıktım, kimse çıkmazken. Yani söyleyecek o kadar çok söz var ki yani desteklemeye, takım desteklemeye gelecek olursak en çok bağıranlardan birisi benimdir. Karşı takımda eminim ki bunu görüyordur. En çok kendini parçalayan birisi benim. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, bench'te yükselelim, yüksek kalalım.
Ve videomuz bitti. Güle güle.